Ama... Bırakın! Verin lütfen! Bırakın diyorum size!
Oğlum versene kızın çantasını. Ayıp değil mi? Ne istiyorsunuz zavallıdan ha?
Konuşma be moruk!
Çok ayıp size, çok utanıyorum vallahi sizden. Bu yaşta böyle genç delikanlılar.
Kes sesini be!
Bırak, bırak şunu diyorum, bırak!
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Konuşmayın yoksa sokarım ha!
Yapma evladım!
Gel bakayım yavrum buraya. Dur! Çekil be ihtiyar! Çekil dedim sana ihtiyar! Çenenizi kısacaksınız, bizi unutacaksınız. Yoksa ne olur görüyorsunuz?
Kulağınıza küpe olsun bu! Eğer biz yakalanırsak, arkadaşlarımız sizden bunun hesabını sorar.
İtirazınız var mı? Var mı? Var mı?
He?
Bana bakın, bu yaptıklarınız yanınıza kalmayacak. Kalmayacak.
Sakın unutmayın. Bizi görmediniz, tanımadınız. Yoksa yedi sülaleniz kurtulamaz elimizden, tamam mı?